Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, sıfırdan kolay Arapça derslerimizin on ikincisiyle beraberiz. Et-dersü thâniye aşara, on ikinci dersimiz muracaatun, gözden geçirme, tekrar. Et-tedribul evvelu, birinci alıştırma. Tabibun, doktor. Tabibun, doktor. Tabakun, tabak. Tayyarun, pilot. Matarun, hava alanı. Usfurun, serçe. Usfurun, serçe. Kafesun, kafes. Misbahun, lamba. İsba'un, parmak. Hadravatun, hadravatun, yeşillik, yeşillikler. Hadravatun, yeşillikler. Battaniyetün, battaniye. Sabunun, sabun. Hisanun, at. Cevazatun, pasaportlar. Cevazatun, pasaportlar. Zerafetün, zürafa. El miladu, doğum tarihi. Thu'banun, yılan. Vera, arkasında. Vera, arkasında. Emamun, kıttun, kelbun. Emam, ön. Kıttun, kedi. Kelbun, kelbun, köpek. Et-tedribu thani. İkinci alıştırmamız. Eşleştirme. Nikabun, peçe. Züretun, mısır. Farigun, boş. Gurabun, karga. Dikun, horoz. Tuyurun, kuşlar. Dubbatun, memurlar. Bekaratun, inek. Timsahun, timsah. Et-tedribu thalithu. Üçüncü alıştırma. El fakiyetu fevkal maide. El fakiyetu meyve, fevkal maide sofranın üstündedir.
El fakiyetu fevkal mindadeti. Meyve sehpanın üstündedir. El fakiyetu fevkal maideti. Meyve masanın, sofranın üzerindedir. El fakiyetu aleşşecereti. Meyve ağacın üzerindedir. Eşşeceretu fil hadikati. Eşşeceretu ağaç, fil hadikati bahçededir. El hisanu fil hadikati. At bahçededir. Et tabibu yefhasul merida. Et tabibu doktor, yefhasul merida hastayı tedavi ediyor. Eşşeceretu fil hadikati. Ağaç bahçededir. Et-tedribu rabi'u. Dördüncü alıştırmalar. Sin ile peltek F arasındaki okunuş farkları. Thûmun, thûmun, sarımsak. Seferun, seferun, yolculuk. Thiyabun, thiyabun, elbise. Sikkinun, sikkinun, bıçak. Zeylun, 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 kuyruk. Zahrun, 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 sırt. Zira'un, zira'un, kol. Zibaun, evet. Zibaun, geyikler. Zapyunun cemisi, geyikler. Nukudun, nukudun, paralar. Şimdi N ile M arasındaki farkı görüyoruz. Evet. Burada da Z peltek Z ile normal Z arasındaki farkı gördük. Zeylun kuyruk, zahrun okunuşlara dikkat edelim. Manaları ben söylüyorum ama asıl burada dikkat edeceğim şeyler okunuşlar. Zeylun Z, peltek Z, zeylun kuyruk, zahrun sırt, ziraun kol, zibaun geyikler. Nukudun paralar ne? Nukudun, meridun hasta. Yedhulu, yedhulu ince d. Yedhulu giriyor.
Yadhaku, evet, yedhulu giriyor, yadhaku gülüyor. Şimdi sin ile sad arasındaki fark. Üsratün aile, usfurun, usfurun serçe. Yakra'u, yakra'u okuyor, yakta'u parçalıyor, kesiyor. Et-tedribul hamisu. Beşinci alıştırma. Evet. Ra harfinin fethalı şekilde yazılışı. Raculun kesralı, riclün öt zammeli, ruhsatun. Raculun adam, riclun ayak, ruhsatun ruhsat. Femun fe fethalı, filun fi kesralı, fustanun fü zammeli. Femun ağız, filun fil, fustanun kadın elbisesi, entari. Kef harfi K fethalı kebirun, kesralı kibritun, zammeli kümmesra. Kebirun büyük, kibritun kibrit, kümmesra armut. Evet. Et-tedribu sadisu altıncı alıştırmamız. Evet, göz, aynun, burun. Neydi burun? Enfun. Evet. Ağız, femun. Enfun, femun. Sonra şa'run, saç. Kulağa gösterirsek ne diyeceğiz? Kulağınki üznün, üznün. Evet. Boyun, unukun. Göğüs, sadrun. Sadrun. Kalbun. Kalbun.
Evet. Zira'un kol. Zira'un parmaklar. Esabi' rusgun bilek. Rusgun bilek. Yedün yedün el. İsba' parmak. Bir parmak. İsba'. Evet. Buraya ricil bacak. Riclün burada kademun ayak. Tekrar edelim. Kademun ayak. Riclün bacak. İsba' parmak. Esabi' parmaklar. Ziraun evet kol. Yedün el. Rusgun bilek. Kalbun kalp. Femun ağız. Enfun burun. Aynun göz. Üznün kulak. Şa'run saç. Unukun boyun. Bunları daha önce görmüştük arkadaşlar. Ve şimdi bir tekrar etmiş olduk beraberce. Arkadaşlar bunlar temel azalarımız, bilmemiz gereken e, önemli azalarımız ve bu azaların Arapçaları. Şimdi bir kural var. Biliyorsunuz hâzâ ismi işaret deniliyor Arapçada, Türkçe'de de işaret zamiri. Ve hâzi ikisi de yakında bulunan bir şey işaret etmek içindir. Fakat hâzâ eril için demiştik. Eril. Eril ve eril hükmünde olan kelimeler. Hâzihi de dişil ve dişil hükmünde olan kelimeler, isimler.
Peki. Şimdi arkadaşlar hâzâ ne dedik? Hâzâ eril içindir. Erkekler için kullanılır. Ve erkek hükmünde, er hükmünde, eril hükmünde olan kelimeler, isimler için kullanılır. Hâzihi de dişil dedik. Müennes yani kadınlar için kullanılır. Ve kadın hükmünde olan kelimeler, bayan hükmünde olan kelimeler için kullanılır dedik. Peki nereden bileceğiz bunu? Azalarımız olarak kontrol ettiğimiz zaman şa'run müzekker yani eril bir kelimedir. Niçin? Arkadaşlar şu kuralı unutmayalım. Tek olan azalarımız. Şa'run saç tektir. Enfun burun tektir. Üznün değil kulak. Başka kalbun tektir. Tek olan azalarımız arkadaşlar eril olarak kullanılır. Hâzâ şa'run. Hâzâ evet enfun tek. Hâzâ femun tek. Hâzâ kalbun. Hâzâ sadrun göğüs. Bunlar arkadaşlar hâzâ ile kullanılır. Yani eril olan, yakını işaret olan, işaret zamiri olan hâzâ ile kullanılır. Peki çift olan azalarımız hâzihi ile kullanılır. Mesela aynun göz iki tanedir. Hâzihi aynun. Başka? Hâzihi üznün iki tanedir. Hâzihi riclün iki tanedir. Yani çift olan azalarımız da hâzihi ile kullanılır. Evet. Hâzâ bu, hâzâ bu, femun ağızdır deriz. Peki diğer için ne deriz? Çift olan ağza yapalım. Hâzihi bu ne diyebiliriz? Üznün çift olduğu için kulaktır. Üznün kulaktır deriz. Evet. Hâzihi üznün deriz arkadaşlar. Peki. Ettedribur sabi'u yedinci alıştırmamız. Nedir yedinci alıştırmamız? Arkadaşlar boşluk doldurmaca. Güzel bir oyun. Boşluklara bakalım. Doğru mu dolduracağız, yanlış mı dolduracağız? Ye'kulü yiyor. Er-racülü adam. Adam neyi yer? Eddeva ilaç. Et-tuffa elma. Elma evet su. Tabii ki elma yer.
Yeşrabu içiyor el ibnu. Çocuk içiyor. Neyi içer? El cübne peyniri, el bazilla bezeli, el lebene sütü. E, tabii ki sütü içer. Peki devam ediyoruz. Yes'adur raculu. Adam çıkar. Nereye çıkar? Es-sülleme merdiveni, es-sefere yolculuğu, el cevaze pasaportu neyi çıkar? Merdivenleri çıkar. Yakra'u dabitu. Memur okur. Neyi? El milade doğum tarihini, el cevaze pasaportu, et tabibu doktoru. E, tabii ki pasaportu okur. Evet. Et tedribu thaminu sekizinci alıştırmamızda. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz üç kelime bu isim, isim ve harf. İsim, isim ve harften oluşan üç kelimeden ne oluşturacağız? Bir anlamlı cümle. Ne diyebiliriz? El, evet. El, esedu, el esedu, aslan, evet, fi, el, kafes. Bakalım oldu mu? El esedü aslan nerededir? Fil kafesi, kafestedir. Evet, anlamlı bir cümle oldu. Bir isim cümlesi kurmuş olduk. Peki ikinci kelimelerimize gelelim. İsim, üç tane isimden oluşan, biri de ismi işaret olan üç isimden oluşan bir cümle kurmamız isteniyor. İsmi işaret, mevaidi tarihler, hâzihi, evet hâzihi bu, şu, levhatun levha. Ne diyebiliriz? Bu tarihlerin evet tablosudur, levhasıdır diyebiliriz. Hâzihi, hâzihi bu nedir? Lev, levhatu, evet, levhatu tablosudur. El mevaid tarihlerin levhasıdır, tablosudur deriz. Peki burada el harisu bekçi, el filu fil, emame önünde. Üç tane neyimiz var? İsmimiz var. Bir tanesi emame olarak mekan ismi. Ne diyeceğiz burada? Arkadaşlar el harisu Haris yani bekçi. El harisu bekçi nerededir? Emame önündedir. Evet. El fil filin, evet filin önündedir diyebiliriz. Ve son olarak el cevaz pasaport, el dabitu memur, yefhasu kontrol ediyor. Bir fiilimiz, iki tane de ismimiz var. Buradan bir cümle oluşturacağız. Ne yapalım? Evet, bir fiil cümlesi oluşturalım. Yefhasu, evet. Yefhasu, yefhasu ne yapıyor? Kontrol ediyor. Kim? Kim kontrol eder? Eddabitu, memur. Eddabitu, memur kontrol ediyor. Neyi kontrol eder? El cevaze. El cevaze. Evet. Pasaportu ne yapıyormuş? Kontrol ediyormuş diye ne yaptık? Arkadaşlar cümle kurmayı öğrenmiş olduk. El esedu fil kafesi. Hâzihi levhatul mevâidi. El harisu emâmel fil. Yefhasu dabitu el cevaze. Evet arkadaşlar. Müracaat, gözden geçirme, tekrar kısmını da bitirmiş olduk. Bundan sonra ikinci üniteyi bitirdik ve artık üçüncü ünitemize inşallah başlayacağız. Geldiğimiz yere kadar tekrarlarımızı yapalım. Bilmediğimiz kelimeleri kontrol edelim, ezberleyelim ve inşallah yeni dersimizde tekrar buluşalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.